Cümleten herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun. Çiftliğimiz kışın da bir başka bir güzel gözüküyor. Aşağı inelim de rutin işimizi yapalım. Bismillah. Bu gördüğünüz yerleri normalde kümes yaptık ama e, hava soğuk olduğu için burada e, barındırmıyoruz. Tavuk, civciv. Nasipse artık yaza doğru detaylı bir şekilde yapıp buralarda da bakacağız. Buralarda yetiştirme yapacağız. Buranın etrafını çevireceğiz. Burada sadece Tunus tavuklarının bulunduğu bölge, işte civcivlerin bulunduğu bölge olarak yapacağız. Şu an depo olarak kullanıyoruz.
Şerefsizler ya. Yosma'nın peşinden ayrılmıyorlar. Al Yosma, al kızım. Ha, ha. Ha, korkma ye. Ye benim kızım. Ha. Al Yosma, al. Yosma bak burada. Yere de kepek serdik. Sıcak tutsun ayrıyeten. Tavuklar sadece dışkı yapmıyor. Ayrıca işiyormuş. İşediklerinden dolayı yerlerde biraz yaşarma oluyor. Kepek bu yaşlanmayı önlüyor. Gene yığılmışlar buraya ya. Hadi hadi hadi. Şşş, şşş. Ha, sıralı size. Böyle içeri girersen böyle olur. Gel. Hayvan oğlu hayvan sen. Gel.
Birkaç tane de tunçlara verelim. Alın bakalım. Ah, al. Al. Amir al, al. Alın benim kızım. Al. Al benim kızım, al. Heh, ye. Bunların hakkını da verelim. Bu arada follukların da temiz olması gerekiyor. Temiz olmadığı zaman hem yumurtalarda tavukların dışkısı kalıyor. Ayrıca tavuklar da pis olan yere genelde yumurtlamıyor. Öyle diyorlar. Ama bazı noktalarda sabit yumurtladığı yerler var. Mesela kapı girişi. Genelde oraya dört tane mi beş tane mi sabit yumurtlayan tavuğumuz var. Revirdekilere de verelim. Şu huzuru hiçbir yerde bulamaz kimse.
Kar yağıyor ama ortalama sıcaklık bir derece. Rabbime emanet olun, hayırlı günler olsun.